Merhaba arkadaşlar, ben Öncü. Ee, takip edenler bilir, yayınlarda falan söylüyordum. Videolarda da söylemiş olabilirim. Yok, videolarda söylemedim. Yorumlarda falan söylemiş olabilirim belki. Ee, vloglarımız, bu yeni çekmeye başladığımız vloglar için yeni bir kanal açma fikrimiz vardı. Hatta yayında sormuştum hani isim ne olsun falan diye böyle. Ee, yeni kanalımız açıldı arkadaşlar. İsmi Öncü Günlükleri. Linki aşağıda açıklamalarda var. Herkesi bekliyorum. Takip etmenizi umuyorum. Vloglarımıza oradan devam edeceğiz bundan sonra. Bu e, küçük videoyu işte duyuru yapmak için koyuyorum kanala şu anda. E, böyle. Herkesi bekliyorum. Bu arada ben şimdi evden çıktım. Benzinliğe gidiyorum. <laughs> O yüzden bir benzinlik videosu daha gelecek, kaçırmamak için. Linkteki yeni Öncü Günlükleri kanalımıza herkesi bekliyorum arkadaşlar. Öncüleyin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.